Merhaba arkadaşlar. Bugün hareket kontrol tekniğine girişte 5. dersimizdeyiz. Bugün elektrik motorlarına bakacağız. Elektrik motorlarında bu ilk videomuz. İlk videomuzda DC motorlarını inceleyeceğiz. İkinci videomuzda da AC motorlara bakacağız. İlk motoru anlamamız gerekiyor. O yüzden ilk prensipleri inceleyeceğiz. Öncelikle motor nedir? Elektrik motoru, elektrik enerjisini mekanik enerjiye dönüştüren bir elektrik makinesidir. Çoğu elektrik motoru, motorun manyetik alanı ile bir tel sargısındaki elektrik akımı arasındaki etkileşimle çalışır. Bu etkileşim motorun şaftına uygulanan tork şeklinde bir kuvvet üretir. Burada Faraday yasasına göre olduğu söyleniyor. Şimdi Faraday yasasının ne olduğuna bakalım. Faraday yasası, Faraday kapalı bir devre içinde mıknatıs gezdirdi. Mıknatıs hareket ettiği sürece devrede akım olduğunu keşfetti. Bu etki elektromanyetik indüksiyon denir. Elektromanyetik indüksiyon etkisi mekanik enerjiyi elektrik enerjisine çevirme yani jeneratör idi. Günümüzde barajlardan su gücüyle elektrik üretimi bu Faraday yasasına dayanır. Faraday'ın indüksiyon kanunu. Faraday yasası aynı zamanda Faraday'ın indüksiyon kanunu olarak da adlandırılır. Bu kanunu şu şekilde ifade edebiliriz. Bir bobin sarımından bir akım geçtiğinde ortaya çıkan gerilim akının zamana göre değişimi oranı ile doğru orantılı olur. Devrede anahtar kapatılırsa bobinde bir manyetik alan oluşur. Bu manyetik alan daha sonra ikinci bobinde de yeniden elektrik akımına dönüştürülür. Bundan dolayı sürekli bir elektrik akımı meydana getirilmiş olur. Faraday yasası Maxwell denklemlerinden gelen temel bir ilişkidir. Değişen bir manyetik ortam tarafından bir voltajın üretilebilmesidir. Bir bobindeki indüklenen EMK manyetik akı değişiminin hızının negatifine, bobindeki dönüşlerin sayısına eşittir. Yükün manyetik alanla etkileşimini içerir. Hareket enerjisinden elde edilen bu elektrik akımının sürekliliğinin sağlanması gerekir. Çünkü günümüzde kullandığımız birçok elektronik cihazın çalışma prensibi için önemlidir. Şimdi Faraday indüksiyon kanunun deneyine bakalım. Faraday tel bobin ile birçok deneyler yapmıştır. Deney sonucunda gerilimin yani elektromotor kuvvetinin indüklendiğini bulmuştur. Bu kanun tek bir tel bobindeki EMK'nın manyetik akıdaki değişiminin zamanla değişiminin negatifine eşit olduğu söylemiştir. Eğer telin birden çok bobin sarımı varsa sarımlarının sayısı ile çarpılır. Bu bizim motor prensibimizle, şu an günümüzdeki motor prensibimizle de uyuşan bir durum. Şimdi deney açıklamasına bakalım. Faraday indüksiyon kanunu bir deneyle açıklayalım. Tel bir halkayı ampermetreye bağlayalım. Bir mıknatıs bu tel halkayla doğru yaklaştırıldığında ampermetrenin ibresinin saptığı görülür. Eğer mıknatıs halkadan uzaklaştırılırsa ampermetrenin ibresinin bu defa ters yönde saptığı görülür. Mıknatıs herhangi bir yönde hareket ettirilmez ise ibrede sapma görülmez. Bu gözlemlerden halkanın mıknatısın hareketinden dolayı manyetik alanla oluşan değişikliği algıladığı sonucunu çıkarırız.
Bu durumda akım ile değişim manyetik alan arasındaki bir ilişkinin var olduğu sonucuna varırız. Burada hiçbir batarya olmamasına rağmen devrede bir akımın başladığı görülmüştür. Bu akım indüklenmiş EMK tarafından meydana getirildiği için bu akıma indüklenmiş akım denir. Faraday'ın indüksiyon yasası bu şekilde özetlenebilir. Bir devrede indüklenen EMK, devreden geçen manyetik akımın zamanla değişimiyle doğru orantılıdır. Şimdi Biot-Savart yasasına bakalım. Manyetik alan içerisindeki akım taşıyan iletken manyetik alan dışına itilir şeklinde açıklanabilir. İletken etkileyen kuvvetin yönü sağ el kuralına göre belirlenir. Bu sağ el kuralına göre baş parmak akımın yönünü, işaret parmağı manyetik alan yönünü, orta parmağımız manyetik alana dik bir şekilde olacak şekilde kuvvetin yönünü gösteriyor. Şimdi relüktans prensibi. Relüktans prensibi manyetik devrelerin direncini ifade eden temel bir elektromanyetik ilkedir. Elektrik devrelerinde direnç varsa manyetik devrelerde de onun karşılığı relüktans vardır. Manyetik akı tıpkı elektrik akımının düşük dirençli yol tercih etmesi gibi düşük relüktanslı yol tercih eder. Örneğin hava yüksek relüktanstır, demir çok düşük relüktanstır. Bu yüzden manyetik akı demirin içinden geçmeyi havadan geçmeye tercih eder. Aslında burada direnç de çok benzer bir şey bu relüktans dediğimiz. Direnç her zaman daha düşük yolu tercih ediyor. Havaya göre demiri tercih ettiği gibi relüktans da aynı şekilde bu şekilde ilerliyor. Şimdi doğru akım motorlarına geçebiliriz. Doğru akım DC motoru doğru akımla çalışan manyetik alan oluşturarak elektrik enerjisini mekanik enerjiye dönüştüren elektrikli bir cihazdır. Bir DC motora enerji verildiğinde statorunda bir manyetik alan oluşur. Bu alan rotor üzerinde bulunan mıknatıslarla etkileşime girerek rotorun dönmesini sağlar. Rotorun sürekli dönüşümünü sağlamak için komütatör güç kaynağına bağlı fırçalar aracılığıyla motorun sargılarına akım iletir. Bir DC motor aslında nasıl çalışır? Rotor normalde motorun iç kısmında, stator ise dış kısmında bulunur. Rotor DC akımı ile çalışan bobin sargıları içerir ve stator ise kalıcı mıknatıslar veya elektromanyetik sargılar içerir. Motor DC akımı ile çalıştığında stator içinde bir manyetik alan oluşur. Bu manyetik alan rotordaki mıknatısları çeker ve iter. Bu rotorun dönmeye başlamasına neden olur. Rotorun dönmesini sağlamak için motorda bir komütatör bulunur. Motor rotor manyetik alanla hizalandığında dönmeyi durdurur. Ancak bu durumda komütatör statordan geçen akımı ve böylece manyetik alanı tersine çevirir. Bu şekilde rotor dönmeye devam edebilir. Şimdi DC motorun parçalarına bakalım. Armatür veya rotor. Bir DC motorun armatürü birbirinden yalıtılmış manyetik laminasyonlardan oluşan bir silindirdir. Armatür silindirin eksenine diktir. Armatür kendi eksen etrafında dönen alan ve alan bobininden bir hava boşluğu ile ayrılmış dönen parçadır. Alan bobini veya stator. DC motor alan bobini manyetik alan üretmek için üzerinde sargı sarılan hareketsiz bir parçadır. Bu elektromıknatısın kutupları arasında silindirik bir boşluk bulunur.
Komütatör ve fırçalar. Komütatör, bir DC motorun komütatörü mika kullanarak birbirinden yalıtılmış ancak üst üste istiflenmiş bakır parçalarından oluşan silindirik bir yapıdır. Komütatörün temel işlevi armatür sargısına elektrik akımı sağlamaktır. Fırçalar. Bir DC motorun fırçaları grafit veya karbon yapıdan yapılmıştır. Bu fırçalar elektrik akımı harici devreden dönen komütatöre iletilir. Dolayısıyla komütatör ve fırça ünitesinin gücü statik elektrik devresinden mekanik olarak dönen bölgeye veya rotora iletmekle görevli olduğu anlaşılmaktadır. DC motorun alan bobini enerjilendiğinde hava boşluğunda bir manyetik alan oluşur. Oluşan manyetik alan armatürün yarıçapları yönündedir. Manyetik alan armatüre olan alan bobininin kuzey kutbu tarafından girer ve armatürden alan bobinin güney kutbu tarafından çıkar. Diğer kutuplardaki iletkenler aynı yoğunlukta ancak ters yönde bir kuvvete maruz kalır. Bu iki zıt kuvvet motor armatürün dönmesine neden olan bir tork oluşturur. Şimdi DC motor çeşitlerine bakalım. DC motorlar elektrikli tıraş makinelerinden otomobillere kadar geniş bir uygulama yelpazesine sahiptir. Bu geniş uygulama yelpazesine uyum sağlamak için armatüre olan alan sargısı bağlantılarına göre farklı tiplere ayrılırlar. Kendilerinden uyarılan DC motorlar, ayrı uyarımlı DC motorlar. Şimdi DC motorların çeşitlerini detaylı olarak inceleyelim. Kendiliğinden uyarılan DC motor. Kendinden uyarmalı DC motorlarda alan sargısı armatür sargısına seri veya paralel olarak bağlanır. Buna göre kendinden uyarmalı DC motorlar şu şekilde sınıflandırılabilir. Eğer alan sargısı seri ve paralel birleşik olursa buna da komütatör sargı deniliyor. Öncelikle şönt sargılı DC motora bakalım. Şönt sargılı bir motorda alan sargısı şekilde görüldüğü gibi armatöre paralel olarak bağlanır. Şimdi biz burada çevre yöntemine göre biz gerilimimizi ve armatür bulalım. Şimdi burası bizim yükümüz, yani gerilimimiz. Buradan motora armatöre doğru bir akım akıyor. Buradan IA akımı geçiyor. Yani gerilimimiz eşittir. Aslında burada armatürümüze ait bir direnç de var. Bu bizim bakır kaybımız, armatürümüzdeki kayıplar. IA, RA artı armatür gerilimimiz. Şimdi bu bizim armatür gerilimimiz. Burası bizim şönt alan sargımızın olduğu yer. Şu an orayla ilgilenmiyoruz. Çünkü biz buradaki çevre yöntemini yaptık. Eğer biz burada burayı akımla da çarparsak her iki tarafı V çarpı I eşittir IA'nın karesi çarpı RA artı EA IA. Biz burada gücümüzü bulmuş olduk. Burası IA'nın karesi RA da bizim P kayıpımız. V çarpı I A bizim giriş gücümüz, EA IA da çıkış gücümüz olmuş oldu. Şimdi seri sargılı DC motora bakalım. Seri sarılı bir DC motorda alan sargısı şekilde görüldüğü gibi armatör sargısına seri olarak bağlanır. Bileşik sargılı DC motor. Hem şönt hem de seri alan sargısına sahip DC motorlar şekilde gösterildiği gibi bileşik DC motorlar olarak bilinir. Yani compound. Bileşik motorlar ayrıca bu şekilde sınıflandırılabilir. Kumülatif bileşik motor, diferansiyel bileşik motor. Kumülatif bileşik motorda her iki sargının ürettiği manyetik akı aynı yöndedir. Diferansiyel bileşik motorda ise seri alan sargıların ürettiği akı, şönt alan sargısının ürettiği akının tersidir. Burada kumülatif bileşik motor var. Çünkü yükten çıkan akım hem gerilim bizim armatürümüze gitmiş hem de şönt sargımıza gitmiş. Yani bunlar aynı yönde. Ama diferansiyel olsa daha farklı şönt sargısı burada olmayacaktı. Ayrı uyarımlı DC motor. Ayrı uyarımlı bir DC motorda alan bobinleri şekilde gösterildiği gibi harici bir diferansiyel DC besleme kaynağından enerjilendirilir. Burada dışarıdan bir kaynak sayesinde dışarıdan bir kaynakla bu işlem yapılmış oluyor. Şimdi fırçalı DC motor ve fırçasız DC motorlara bakalım. Fırçasız DC motorlar yani senkron DC motorlar fırçalı DC motorların aksine komütatör içermez. Çünkü fırça olmadığı için komütatörde ihtiyaç yok. Çünkü biz fırçalarla komütatörleri bir arada kullanıyorduk. Fırçalarla gerilimleri iletiyorduk komütatörlere. Fırçasız DC motorlardaki komütatör rotor açısını algılayıp ayarlayabilen elektronik bir servo mekanizma ile değiştirilir. Fırçasız DC motor akımı her yarım çevrede tersine çeviren tek yönlü tork üreten bir komütatöre sahiptir. Fırçalı DC motorlar popülerliğini korusa da son yıllarda birçoğu daha verimli fırçasız modellerle değiştirilmiştir. Fırçalı DC motorlar ne kadar verimli olsa da o granit malzeme zamanla o rotor, o boşlukların arasında dolduğu için sürekli bir bakıma ihtiyaç duyuyor. Şimdi iki merak edilen soruyu cevaplamak istedim. Bir DC motor AC motor ile çalışabilir mi? Evet, DC seri motor tek fazla AC besleme ile çalışır. Bunun nedeni armatür ve alan akımının çarpımı olarak değişen torkun her zaman pozitif olmasıdır. Dolayısıyla pozitif ortalama tork motorunun dönmesine neden olur. Universal motor nedir? Universal motor hem DC hem de tek fazla AC besleme ile çalışabilen özel bir motor türüdür. Şimdi bu anlattıklarımı özetleyen güzel bir video açmak istiyorum.
In this video, we're going to be looking at the DC motor to understand the basics of how it works. DC motors look something like this, although there are quite a few variations. These are used to convert electrical energy into mechanical energy, and we can use these, for example, in our power tools, our toy cars, and even our cooling fans. When we look at a DC motor, we first see the metal protective casing which forms the stator. At one end, we have the tip of a shaft protruding through the casing. We can attach gears, fan blades, or even pulleys onto this. On the other end, we have a plastic end cap with two terminals. We can connect a power supply to these terminals to rotate the shaft. If we remove the casing to look inside the motor, we first find two magnets inside. These are permanent magnets which form a north and south pole. Running through the center of the motor, we see this rod, which is called the shaft. The shaft is used to transfer mechanical energy. Attached to the shaft, we have the rotor. The rotor is made from a number of discs which are laminated together. Each disc has these T-shaped arms cut into them. Wrapped around these T-shaped arms of the rotor are the coil windings, which carry the electrical current from the battery. As the current passes through the coils, it produces an electromagnetic field. We control the timing and the polarity of the magnetic field to create rotation. The ends of the coils are connected to the commutator. The commutator is a ring, which has been segmented into a number of plates which sit concentrically around the shaft. These plates are separated and electrically isolated from each other, as well as the shaft. The ends of each coil connect to a different commutator plate. They do this to create a circuit, and we'll see that in detail just shortly. Sitting within the plastic back cover are the brushes, brush arms and terminals. The commutator plates sit between the two brushes. The brushes rub against the commutator segments to complete the circuit. Electricity can then flow through a terminal, through the arm, into the brush, through a commutator segment, into a coil, then out to another commutator segment, onto the opposite brush and arm, and back to the other terminal. These components give us our basic DC motor. To understand how the DC motor works, we need to understand some fundamentals of electricity, as well as how the components inside work. But first, where have you seen a DC motor used, or where could you apply one? Let me know your thoughts and project ideas in the comment section down below. Electricity is the flow of electrons through a wire. When lots of electrons flow in the same direction, we call this current. DC electricity means the electrons flow in just a single direction, from one terminal of a battery directly to the other. If we reverse the battery, then the current will flow in the opposite direction.
Inside the copper wire, we find copper atoms. Orbiting each atom, we find free electrons. These are called free electrons because they are free to move to other atoms. They do naturally move to other atoms by themselves, but this is in any and all directions at random, which is of no use to us. We need lots of electrons to flow in the same direction, and we can do that by applying a voltage. Voltage is like pressure and will force electrons to move. Electrons only flow in a complete circuit. They always try to get back to their source, so when we give them a path such as a wire, they will flow through this. Even if we temporarily create a path, they will take it as soon as it's available. We can place components in this path so that they have to flow through it, and that way they do work for us, such as illuminating the lamp. In these animations, we're going to be using two terms. That's electron flow and conventional current. Electron flow is what's actually occurring, with the electrons flowing from the negative terminal to the positive terminal. Conventional current moves in the opposite direction, from positive to negative. Just be aware of the two terms and which one we're using. We already know, magnets are polarized with north and south ends. These types are known as permanent magnets because their magnetic field is always active. When in proximity with another magnet, the alike ends push away and the opposite ends attract. So we get these pushing and pulling forces caused by the magnetic field of the magnets. Magnets have these curved magnetic field lines which run from the North Pole to the South Pole and extend curving around the exterior. The magnetic field is most powerful at the ends. We see this because there are more magnetic fields closely packed together. We can actually see the magnetic field of a magnet by sprinkling some iron filings over the top. When two magnets are in close proximity to each other, the magnetic fields interact. Two alike ends will repel each other and the magnetic field lines will not join. However, two opposite polarities will be attracted to each other and the magnetic field lines will converge into a highly concentrated region. Therefore, we place two magnets of opposite polarities into the motor stator to form a strong magnetic field through the rotor. When we connect a wire to the positive and negative terminals of a battery, a current of electrons will flow through the wire between the two terminals. When electrons pass through the copper wire, they generate an electromagnetic field around the wire. We can actually see that by placing some magnets around the wire. When we pass electricity through the wire, the magnets rotate.
When we reverse the direction of current, the magnets will also reverse and align the opposite way. So we can create a magnetic field which acts just like a permanent magnet, except this type we're able to turn off. The problem with the electromagnetic field in a wire is that it's quite weak. But we can make it much stronger simply by wrapping the wires into a coil. Each wire still creates an electromagnetic field, but they combine into a much larger and stronger magnetic field. That's why we use these to create the coils around the rotor. If you find electromagnets interesting, then check out our video on how to make a solenoid. You can find links to that. Wire are known as windings. The simplest DC motor has just a single coil. These are a much simpler design. The problem though is that they can align magnetically, which jams the motor and stops it from rotating. The more sets of coils we have, the smoother the rotation will be. This is especially useful for low-speed applications. Therefore, we normally find at least 3 coils in a rotor to ensure smooth rotation. Each coil is positioned 120 degrees from the previous. Between each coil, we find a commutator plate. Each coil is connected with 2 commutator plates. The plates are electrically isolated from each other, except that they are now connected via the coils. So, if we connect the positive and negative terminals to 2 of the commutator plates, we can complete the circuit, current will now flow and a magnetic field will generate in the coils. The rotor or armature is made from multiple discs of iron which are laminated together. Each disc is electrically insulated from one another with a lacquer coating. If the armature was a single piece of solid metal, large eddy currents would swirl around inside. These are caused by induced electromotive force, or EMFs. The eddy currents affect the efficiency of the motor. To reduce the eddy currents, engineers segment the rotor into insulated discs. This way the eddy currents will still flow, but they will be much smaller. The thinner the disc, the smaller the eddy currents will be. The commutator consists of small copper plates which are mounted to the shaft. Each plate is electrically isolated from one another as well as the shaft. The end of each coil is connected to a different commutator plate. In this design, each commutator plate is connected with 2 coils. The plates deliver electricity to the coils. To get the electricity from the battery and into the plates, we have some brushes which rub against the plates. The brush arms hold these in place. When we complete the circuit, electricity will flow into the commutator segments via the brushes, and then it will flow into 1 or 2 coils as a path becomes available. At certain points in the rotation, the brushes will come into contact with 2 plates. This will create an arc and we get these small bursts of blue light as this occurs. These arcs, as well as friction, will eventually destroy the brushes over time.
Something we must understand is Fleming's left-hand rule, and for this we need to use our left hand in this funny shape. You need to remember that Fleming's rule uses conventional current and does not use electron flow. Conventional current is from positive to negative. We use Fleming's left-hand rule to work out which direction the coil will push and pull as the electromagnetic field interacts with the magnetic field of the permanent magnet. If we look at a wire and visualize which end is connected to the positive or negative, we can work out the direction of force. To do that, stick your left hand out flat with your palm facing you. Think of these as being your thumb, then fingers 1, 2, 3 and 4. First of all, close fingers 3 and 4. Point finger 2 to the right, so it's perpendicular to your palm. Then point finger 1 straight ahead
Kendine ben ne zaman akıcı İngilizce konuşacağım diye soruyorsan
and point your thumb upwards. Your second finger points in the direction of conventional current, from positive to negative. Your first finger points in the direction of the permanent magnetic field from north to south. Your second finger will point in the direction of conventional current from positive to negative. Your thumb will then point in the direction of force. Now I've made a PDF guide for this, which includes some worked examples. Which you can. The conventional current is coming towards us, and the magnetic field is going from left to right. So we point our second finger towards us and the first finger in the direction of the magnetic field. Our thumb is therefore pointing upwards, which means the force on the wire will move it upwards. In this example, we have the conventional current reversed in the wire, so it's moving away from us. Therefore, we flip our hand over so our second finger is pointing away from us. Our first finger still points in the direction of the magnetic field, and our thumb points downward. This means the force on the wire will move it downwards. If we wrap the wire into a coil, how will the forces act now? Well, we need to consider the coil as two halves. On the left half, the conventional current is flowing away from us. So our hand flips and we see we get a downward force. On the right side, the conventional current is flowing towards us, so the force is upward. Therefore, we have a combined upward and downward force, so the coil will rotate.